Harika bir maçtı. Harika tempoyla geçti. Yani öyle düşün ki bir takımın sol beki sağ ayağıyla iki gol atıyor. Penaltısız.
Ve <clears throat> iyi organizasyonlar.
Penaltı atmasa iyi olur zaten. Penaltı atamıyor. Bence çok çok güzel bir maçtı. Tribünler çok iyiydi. Yani Galatasaray taraftarının verdiği destek. Hikayesi olan bir maçtı. Gedson eski takımına karşı free kick'ten bir gol attı. Ondan sonra da Galatasaraylı oyuncuların büyük bir bölümü Gedson'a tekme attı. <laughs> Yani maç içerisinde. Maçtan sonra da paylaşımlar yaptı.
Babel'e, Marcao'ya bir etiket yapıp paylaştı.
Evet. Galatasaray futbol takımının oyuncu kalitesinin, bireysel kalitesinin ve Torrent'in etkisinin yavaş yavaş ortaya çıktığı bir karşılaşma oldu. Çünkü maçı kazanabilirsin. Hatalı penaltı olmuş, hatalı kırmızı kart şu bu lig maçıdır. Kazanırsın ama başka bir şey. Kazanırken hem nasıl oynadın, nasıl pozisyona girdin ve nasıl bitirdin önemli. Yani bütünüyle Feghouli'den, Van Aanholt'a, Babel'den, Gomis'e bütün planların tuttuğu, sonradan girenlerin performans verdiği, oyunun 11-11 oynanan bölümde iki defa yenik duruma düşmesine rağmen ve iki çok güzel golle yenik duruma düşmesine rağmen herhangi bir şekilde seyircisi önünde şok olmayan ve tempoyu hiç düşürmeyen bir Galatasaray vardı. Zaten bence Galatasaray bir Alanya maçı galiba. Alanya deplasmanı, bir de Göztepe maçı. Hariç futbol olarak kötü oynamadı hiçbir maçta. Çok iyi oynadı. Kaybettiği Kasımpaşa maçında da, Trabzon maçında da, Hatay maçında da. 2-1 öndeydi Hatay maçında. Kasımpaşa Trabzon maçlarında öne geçti. Ama Alanya deplasmanında berabere kalmıştı. Kötü oynadı. Göztepe'yi de son saniye uzatmada penaltıyla yenmişti. O maçta çok iyi oynadığını söyleyemem. Fakat dünkü maçta da etkili oynadı. Burada Galatasaray'daki en önemli unsur takımdaki bütünlük anlamında savunma eksikliği. Rakibe kolay pozisyon verme. Marcao'yu çıkartırsan Nelson'u da katarım. Rakibi ürkütecek oyuncu yok. Marcao da bunu oldukça sert bir şekilde yapıyor. Bence bunu bu şekilde devam ettirmemesinin özellikle Barcelona maçlarında yararı var. Çünkü bildiğim kadarıyla Barcelona maçını Ümit Öztürk yönetemeyecek. Normal Avrupalı bir hakem yönetecek yani. Orada rakibin ayağına kramponla basıp kanatacak kadar yapılan bir harekete faul vermeyip eli değen oyuncuya kırmızı kart gösteren bir hakem vardı dün.